Başarılı bir şekilde hem sivil toplum kuruluşları hem kamu kurumları hemen bölgeye pet şişeler, sular yığdı. Bu çok doğruydu. Bu tür afetlerde ilk seçenek bu kapalı sularla, pet şişe sularla hem içme suları hem meyve sebzeyi yıkama, hem ellerini yıkama, hem dişini fırçalama, günlük temizliğini yapma sularında bu sular kullanılabilir. Bu önemliydi. Şimdi yavaş yavaş o su, kapalı sularda sıkıntı var. Ama kapalı su sonuna kadar olacak değil. Var olan suyu da güvenli hale getirme seçeneğimiz var. Yani bizim elimizdeki suyu kaynattığımız zaman bir dakika süreyle içerisindeki mikropları öldürüyoruz. O dönemde, ilk dönemde kaynatacak yer bulunamayabilir. O zaman hızlıca yapılabilecek şey evlerde kullandığımız çamaşır suyuyla hazırlanacak olan bir çözelti. Yani bizim evde kullandığımız parfümü olmayan çamaşır suyu içerisinde %5 sodyum hipoklorit içerir, yani klor içerir. Bununla yapacağımız bir ölçü çamaşır suyu, 4 ölçü su. Bu içilmez kesinlikle. Bu suyu temiz hale getirmek için hazırladığımız bir çözeltidir. Yani bir bardak dersek bir bardak çamaşır suyu, 4 bardak suyu eklediniz. Daha sonra bunun içerisinden alacağınız 3 damlayı 1 litre suya eklediğiniz zaman 30 dakika bekledikten sonra bu su güvenli hale gelir. Ama bunu 10 damlaya kadar çıkarabilirsiniz. Baktınız suyun görüntüsü iyi görünmüyor. 10 damlaya kadar çıkartabilirsiniz. Şimdi hazırladığınız bu su öncelikle tabii ki kapalı suları içmek için kullanın ama günlük kullanım için elinizi yüzünüzü yıkamak, meyve sebzeyi yıkamak, salata vesaire malzemesini yıkamak, çocukların elini yüzünü yıkamak için kullandığınız, çünkü içme suyu ile kullanma suyunun farklı olmaması lazım. Kullanma suyu içilebilir kalitede olması lazım.
Evet.
Ama içemediğiniz suyu nereye atarsınız? Tuvaleti temizlemek için kullanabilirsiniz. Bu kadar basitti. Yine 5 litreye bir çay kaşığı döktüğünüz zaman bu hazırladığınız çözeltiden 30 dakika bekledikten sonra güvenli hale geldi. Hala şu anda su sıkıntısı yaşayan yerler için bu önerim. Şunu da biliyorum, Sağlık Bakanlığı'nın ekipleri şu anda klor tabletleriyle hem klor miktarını da ölçerek güvenli su elde ediyorlar. Bu çok, çok önemli. Pek çok yerde bu yapılmaya başlandı. Bunun olmadığı yerde de evde kendisi bu klorlamayı yapabilir. Yani su eğer bir yerlerden geliyorsa o suyu bulabiliyorsak onu güvenli hale getirip kullanma ve içme için kullanabiliriz. Neden özellikle su ile ilgili bu kadar ısrar ediyorum? Çünkü Suyu güvenli kılmadığımız zaman bizim afetlerde en sık yaşadığımız şey ishaller.
Evet.
Çünkü suyla ve besinlerle bulaşan hastalıklar burada su güvenli olmayınca devreye giriyor. Birincisi ishaller, en sık yaşadığımız. İkincisi hemen buradan banyoların şeyine geçelim. Eğer kişiler yıkanamıyorsa o zaman kalabalık ortamlarda yıkanma sorunu olan yerlerde uyuz ve vücut bitleri sorun olur. Şu anda bölgede çok önemli bir uyuz sorunu var. Onunla ilgili de tedaviye ulaşma konusunda her çadır kentte tedaviye ulaşabilir oldu toplum şu anda bir ay sonrasında. Ama buradaki en önemli şey, eğer kişilerin yıkanmasını sağlayamazsak bu sorunun da çözümü yok. Duş almasını sağlamamız gerek.
Evet.
Üçüncüsü de özellikle kapalı ya da kalabalık yaşantılı olan yerlerde solunum sistemi hastalıkları olur. Bizim pandemiden çıktı dedik. Korona hala devam ediyor. Solunum yolu virüsleri şu dönemde çok önemli hastalıklar yapıyorlar. Onun için bunu bekliyoruz. Bir de özellikle bu dönemde kızamık çok önemlidir. Yani aşıyla korunabilir hastalıklar açısından kızamık çok önemlidir. Mutlaka kızamık aşılarının tamamlanması gerekiyor. O aşı olmayan çocukların aşılanması gerekiyor. Bununla ilgili de çok içimiz rahat olsun. Çünkü bu bütün Sağlık Bakanlığı ekipleriyle tek tek bunlar kontrol ediliyor. Şu anda hani afetin birinci ayında artık bunların kontrol altına